Merhabalar. Bugün Twitter'da sabah bir baktım, atanamayan öğretmenlerden birisi zannedersem Moldova'ya gelmiş. Moldova'da tekrar Türkiye'ye geri deport etmiş. Bir sosyal medya Twitter kampanyası başlatılmış. Bunun detaylarını araştırdım. İşte bu detaylar nelerdir? Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi değerli dostlar, bir Haziran ve iki Haziran'da Moldova'da Avrupa devlet büyüklerinin Avrupa'nın güvenliği açısından güncel gelişmeleri değerlendirmek üzere toplantıları var. Bu toplantıda Moldova'nın ev sahipliğinde Moldova'da gerçekleşecektir. kırka yakın ülkenin lideri Haziran'ın ilk haftası bir, iki, üç Haziran'da Moldova'da olacaklar. Bu sebeple Moldova'da şu an ciddi derecede güvenlik tedbirleri artırılmış durumda. İşin birinci tarafı bu. Moldova şu an itibariyle daha güvenli tedbirlerini almak zorunda. kırka yakın ülkenin lideri gelecek Avrupa'nın ve ev sahipliği yapacak. İkincisi ise iki üç ay önce Türkiye ile Moldova arasında ciddi derecede diplomatik kriz yaşandı. Ve bu kriz sebebiyle iki ülke arasında şu an iki ülke arasında diplomatik kriz olduğunda ilk etki ülkeler arası ticaret yapan, seyahat eden, okuyan öğrenci, iş adamları gibi insanlara etkilemekte ve normalde Türk pasaportunu gösterdiğinizde buyurun hemen geçin mühür kaşe vurulurken siz şöyle kenara geçin beş altı saat on saat bekletilme hadiseleri olmaktadır. Şu an Türkiye ile Moldova arasında bu gerginlikten dolayı bu tarz diplomatik seviyede ülkeye ambargo ya da psikolojik baskı yapılmakta. Aynı şey Türkiye'de de yapılmaktadır. Dolayısıyla daha önce de yaklaşık beş altı yıl önce Türkiye'den, Moldova'dan Türkiye'ye kaçırılan Türkler de yedi tane insan kaçırılmıştı. Bu kaçırılan insanlarla beraber Birleşmiş Milletler'e, insan haklarına ilgili yerlere şikayetler oldu tabii ki. Burada hem Moldova'da hükümet değişti ve ciddi manada tepkiler oldu. Bununla beraber Türkiye'de bu konuda ceza geldi. Diğer taraftan son iki üç aydır da ciddi manada bir diplomatik kriz var. Türkiye'nin Moldova ile ilgisinin sebebi yaklaşık Moldova'da beş milyon nüfuslu bir ülke. yüz elli iki yüz bin civarı Gagavuz Türkleri dediğimiz Türkçe konuşan vakti zamanda orada Gagavuz Türkleri bulunmaktadır. Türkiye stratejik açıdan Gagavuz Türklerine de ilgi göstermektedir. Üçüncü problem ise Ukrayna'da yaşayan Türkler, orada okuyan öğrenciler olsun, iş adamları olsun, iş yapanlar olsun ya da Ukraynalı kişilerle evlenen Türkler Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gittiler ve savaş sebebiyle sığınma hakkı elde ettiler.
Bu sebeple bu kapıyı kullanan Türkler olduğu son zamanlarda özellikle Türkiye'li vatandaşların da bu alanı kullandıkları tespit edildi. Bundan dolayı da yani Türkiye'den Moldova üzerinden Ukrayna'ya geçip Ukrayna'da oturum alıp işte diğer Avrupa ülkelerine gidip savaş sebebiyle hani sanki daha önceden Ukrayna'da bulunmuş da bundan dolayı gidip Ukrayna'da bulunan birisi olarak işte Avrupa'nın diğer ülkelerine gidip sığınma hakkı talep eden insanların olduğu son zamanlarda duyulmakta. İşte buna yönelik tedbirler almaya başladılar. Dolayısıyla Türkiye'den gelenler havaalanından indikten sonra Ukrayna'ya geçip orada da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine geçmek istiyorlar. Bu sebeple güvenlik tedbirleri alınmış durumda. İşte burada da değerli dostlar, şimdi bakıyoruz. Peki burada hata ne? Bu insan neden geri deport edildi diye baktığımızda zaten Türkiye'den legal çıkmış. Uçağa binmiş, Moldova'ya gelmiş. Moldova'da ülkeye giriş noktasında engelleri tespit etmiş. Mesela geri dönüş bileti yok. Kalacak gidecek yer belli değil. Otel rezervasyonu belli değil. Bu sebeple bu kişinin niyeti diğer Ukrayna'ya geçip oradan Avrupa'nın diğer ülkelerine geçme yönünde tespit edildiğini düşünüyorum. Bundan dolayı seyahat güzergahına uygun olmadığı tespit edildiği için Türkiye'ye deport edildiğini düşünüyorum. Burada ana fikir, eğer bir insan bir ülkeye gidiyorsa mutlaka geri dönüş biletiniz var mı diye sorulmaktadır. Otel rezervasyonunuz var mı diye sorulmaktadır. Kalacağınız yer var mı diye sorulmaktadır. Paranız var mı diye sorulmaktadır. Eğer havaalanında pasaport kontrolündeki polis memuru size sorduğu bu sorulara makul ve mantıklı cevabınız yoksa ülkeye almamak ve deport etmek en doğal hakkıdır. Zannedersem bugün yapılan da bu. Bu sebeple ilgili kişilerin Türkiye'ye deport edildiğini düşünüyorum. Türkiye hapse girdi mi girmedi mi? Girmediğini varsayıyorum. İnşallah girmez. Çünkü Türkiye'den legal çıkmış. Dolayısıyla Türkiye'de legal giriyor. Ama Moldova deport etmiş. Siyasi bir sebep var mı? Ona bakmak lazım. Diğer bir hadise ise özellikle Türkiye'den Moldova ya da diğer üçüncü bir ülkeye giden insanların, Türkiye'li insanların geri dönüş biletlerinin olması, seyahat mantığına, planına uygun olması, seyahatin amacına uygun olarak seyahat etmeleri gerekir. Yani otel rezervasyonları, uçak geri dönüş bileti, varsa görüşme yapacağınız insanlarla randevular, bunların dosyanızda bulunması önem arz etmektedir. Yine burada eğer hizmet gönüllüsüyseniz ya da Moldova'da yakın tanıdık akrabalarınız varsa mutlaka sizlere havaalanında karşılamalarını sağlayınız. Çünkü Moldova'da havaalanında karşılıyorlarsa ve diğer ülkelerde havaalanında karşılayanınız var mı diye sorduklarında evet karşılayanımız var dediğinizde sizi karşılayan kişiyle görüşüyorlar. Da olduklarında sizi serbest bırakıyorlar. Bu sebeple mutlaka seyahat güzergahına uygun hareket ediniz ki Türkiye'den ayrılıp diğer ülkeye rahatlıkla girebilirsiniz. Ve turist için gidiyorsanız seyahat Gezi planınızı yapabilirsiniz. Eğer çalışmak için gidiyorsanız gerekli iş başvurularını yapabilirsiniz. Eğer arkadaş, eş, dost ziyaretine gidebiliyorsanız rahatlıkla bu görüşmeleri yapabilirsiniz. Aksi takdirde bugün sabah olduğu gibi sizler de deport riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama seyahatinize dikkat ediniz değerli dostlar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.